Evet, bulgur ve pirinç. Biraz bulgur çoğunlukta olacak. Pirinci az koyuyorum. Ee, karışık yapınca gerçekten güzel oluyor. Bulgur sadece e, yavan kalıyormuş gibi oluyor. E, Pirinçle beraber olduğu zaman lezzeti daha da güzel oluyor. Şimdi bunları yıkayacağım ve süzeceğim. Evet, soğanlarımızı doğradık. Ee, yarım demet kadar maydanoz, tuz atıyorum. Bir tatlı kaşığı kadar. Olmazsa olmazımız sumak ve isot. Önce isotu attım, şimdi sumağı attım. Bulgur olduğu için kimyon şart. Biraz kekik, nane, pul biber, biraz karabiber. Yarım kilodan biraz az kıyma koydum. Şöyle bir büyük çay bardağıyla yağ koyuyorum. Çünkü bu çok yağ çekiyor. Ve bir dolu çorba kaşığı domates salçası koydum. Ve büyükçe bir tencerenin içerisine üç yemek kaşığı kadar sıvı yağ koydum. Yine bir tepeleme kaşığı domates salçası ekledim. Bunu birazcık aygazda gezdiriyorum.
Evet, yaprak sarmalarımız da bu şekilde. Bunlar benim bahçemin yaprakları. Bahçemdeki asma ağacımın yapraklarından. Çok incecikler. Bunları ben yazdan hazırlıyorum. E, demet haline getiriyorum üst üste. Sonra onları e, haşlanmış suya batırıp çıkartıyorum. Buzdolabı poşetine koyup dondurucuma atıyorum. Kışın da benim için çok büyük bir kolaylık oluyor. Evet. Sarmalarımız da bu şekilde. Evet, patlıcanlarımızı ve biber dolmalarımızı bu şekilde hazırladık. Şimdi şöyle içine hazırladığım malzemeyi koyuyorum. Yalnız yarısına kadar koymak gerekiyor. Çünkü bunlar şişiyorlar zaten. Bu şekilde ağzını da kapatıyoruz. Şöyle.
Ve tencereme koyuyorum. Ee, benim en sevdiğim patlıcan. Olmazsa olmaz. Bu şekilde patlıcanı da iç malzememize koyuyorum. Yani ağız kısmını doldurduktan sonra şöyle bir parmak kadar, bir parmak kadar boş bırakıyoruz ve sıkıyoruz. Tenceremize geri koyuyoruz. Bunlar organik bahçe. Bahçede kendimiz köyümüzde yetiştirdik. Doğal biberlerimiz kendimiz kurutup kış için böyle hazırladık. Yani bir parmak kadar bakın. Çocuklarım bu dolmaları çok seviyor. Özellikle dolmayı gördükleri zaman gerçekten dayanamıyorlar. Ben de patlıcana.